Nerede bu şey? Nerede bu altın haggis? İskoçyalı onu nereye saklamış olabilir? Huysuz İskoçyalı'nın kalesine girip alt üst etmekle çok büyük riske girdik. Umarım değecek bir şeyler buluruz.
Kaptancım, şu haggis tam olarak nasıl bir şeye benziyor?
Aslında nasıl bir şeyi tam olarak ben de bilmiyorum ama sanıyorum haggis şeyden yapılmış bir şey. Altından. Tam elindeki gibi işte. Ver şunu bana. Şuna bak. Bir servet değerinde olmalı. Grumbleguest'e geri dönüyoruz. Bu haggisin iyi para getireceği kesin.
Ay, ay kaptan, bu güzel ses de ne?
Gayda. Gayda. Gaydayı hiç sevmem. Olamaz. Cesur İskoçyalı şarkısını kimse böyle ateşli çalamaz. Angus Dagnabit'in dışında tabii. Buraya geliyor. Çabuk ol, bir şeyler yapmalıyız.
Oo, burada dur Küheylan, benim hizmetkar sadık atım. Aa, işte orada. Dagnabitlerin sağlam kalesi. Ah Kemtali, benim güzel kalemin başına neler gelmiş böyle. Burayı böyle kim karıştırmış olabilir Küheylan? Bakalım biz Dagnabitlerin ünlü hagisi yerinde duruyor mu? Hırsızlar! Çalınmış. Hagisimizi çalmışlar. Uzağa gitmiş olamazlar. Çabuk Küheylan, ışıkları açalım. Hemen ipucu bulmamız gerekiyor.
Ampul bitmiş olmalı. Ha, Küheylan? Bu hatun da kim? Kim?
Korsan Jack nerede? Burada mı?
Merhaba Angus. Burada ne arıyorsun?
Ben burada yaşıyorum. Asıl sen burada ne arıyorsun?
Ben mi? Ben ve arkadaşım mı? Biz tam buralarda geziyorduk ve bir ses duyduk.
Korkunç bir gürültüydü.
Evet, çok korkunçtu ve biz de...
Buraya gelmeye ve haggisinizi çalmaya karar vermiştik.
Yani şey demek istiyor, altın hagisi kimin çalmaya çalıştığını görmek için içeri girmeye karar verdik.
Anlıyorum. Peki hangisi kimin çaldığını görebildiniz mi?
Bak canım, biz tam...
Çok kötü, hem de çok çok kötü insanlardı. Şu tarafa doğru gittiler. Acele edersen yakalarsın ha.
Yani altın hangisi çalan sen olamazsın değil mi Jack?
Ben mi? Ben neden senin o ünlü altın hagisini çalmak isteyeyim canım?
Çünkü o bir servet değerinde ve onunla sefil hayatının geri kalan kısmını hiç çalışmadan krallar gibi yaşayabilirsin Jack.
Böyle düşünmen beni çok kırdı. Kalene girip o altın hagisi çaldığımdan şüpheleniyorsan sen de benim hakkımda kötü düşünen o diğer insanlardan birisin demektir. Değil mi? Öyle değil mi?
İşte burada bir şey var.
Tuzağa düşürülmüş olmalıyım. Bak lapacı, o hırsızlar geldiğimizi duyup altın hagisi cebime koymuşlar. Sen de gördün mü?
Seni öbür tarafa göndereceğim Jack. Hemen şimdi. Ama marifet ve kuvvet gerektiren geleneksel İskoç sınavlarıyla hakkından gelmeyi tercih ederim. Eğer kazanırsan haggis sende kalabilir. Ama eğer yenilirsen altın haggisi almakla kalmam, gemini de elinden alırım. Ve Grumbelek Gast'a yüzerek geri dönmeni de büyük bir zevkle seyrederim.
Tamam öyle olsun. Şimdi ne yapıyoruz onu söyle.
Şu kütüklerden biri senin, biri benim. Bakalım hangimiz kütükleri daha uzağa fırlatacağız. İlk sınavımız bu.
Bu İskoçyalı gerçekten gerçekten çok sıkıcı.
Canın gayda istiyor galiba.
Hayır, hayır Tanrı aşkına gayda çalma.
Sen başla. <laughs> O öyle değil, böyle yapılır bayan. Şimdi nasıl fırlatıldığını gör.
Bu lanet olası şeylerle ne yapacağız?
Başımızın üstünde çevireceğiz ve göreceğiz bakalım kim daha uzağa atıyor. Çalkala bakalım nazik bayan Jack.
Başıma gelen en korkunç şeydi bu. Kırmak mı? Ciddi olamazsın. Bu çok sıkıcı.
Sıkıcı mı? Bunlar atalarımın kuvvet ve marifet sınavlarıdır seni gübre çiçeği.
Sandığım gibi erkekçi değil ama.
Sen nasıl bir şey düşünüyorsun? Aa, bir top.
Ona şüphe yok. Sakın Glenmorangie top yarışmasını hiç duymadığını söyleme.
Top yarışması mı? Tamam. Ben nasıl olacak?
Bu topun en uzağa fırlattığı kişi yarışmayı kazanacak. Bu da bir aerodinamik ustalığı.
Önce ben yarışacağım küçük hanım. Şimdi ne yapmam gerekiyor?
İstediğin buysa önce sen başla. Şimdi topun içine gir.
Benimle gel Küheylan. Burası çok karanlık. Sırada ne var?
Gidebildiğin kadar dibe gitmen gerekiyor.
Oo. Barutu fazla kullanmaya ne kadar meraklısın böyle.
Affedersin kaptan ama kutusunda bolca kullanın yazıyordu, ne yapayım?
Tamam, her neyse olabilir. Hadi deniz tavuğuna gidelim lapacı. İyi iş çıkardık değil mi?
Kaptan Angus'un peşimizden gelebileceğini hiç düşündünüz mü?
Bu nasıl olacak? Binlerce parçaya ayrılmamış olsa bile artık oradan çok uzaktayız.
Peki ya parçalar arkamızdan gelirse olamaz mı yani?
Saçmalamayı kes lapacı ve oradan kalk. Hadi lapacı, tut şu hagisi. Çok dikkatli ol.
Ne?
Lapacı, onu hangi ellerinle tutmamı bekliyorsun? Al şunu.
Ne?
Bana hagisi geri ver.
Sen öldün İskoçyalı. Seni patlattım. Sen ve atın küçük parçalara ayrıldınız.
6 adım aşağındayım Korsan Jack. Altın hagisi senden geri alacağım. Benim ve atalarımın ruhu altın hagisi kalemize geri götürünceye kadar huzura kavuşmayacak. Anladın?
O halde sanırım buraya gelmeniz gerekecek çünkü haggis artık benim.
O halde benim de sana bir sürprizim var.
Sürprizleri pek sevmem.
Bundan kurtulmanın tek yolu hagisi geri vermek.
Asla.
Neredeyiz kaptan? Bu korkunç yerde neresi böyle?
Lancaster mı acaba?
Ben sihirli pembe periyim ve siz de ölüm topraklarındasınız. Buraya altın hagisi sahibine güzellikle vermenizi istemek için geldim.
Sihirli pembe perileri hiç sevmem. Bu yüzden böcek ilacı işe yarayacaktır bayan.
Çok kötüsün Jack. Sana bir ders vermenin zamanı geldi.
He?
Hayır.
Ay, ay. Oh, oh, oy, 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 oy.
Başka hiçbir şey bana böyle rahatsızlık veremez. Durdurun şunu. Kim çalıyor bu müziği? Durdurun dedim.
Yaşayan ya da ölü bütün dagnabitler çalıyor bayan. Şimdi altın hagisi geri veriyor musun, vermiyor musun Jack?
Vermeyeceğim.
Sonsuza kadar çalabiliriz.
Tamam, tamam, veriyorum. Siz kazandınız.
Onu geri almak için her şeyi yaparım Jack. Çılgın korsan. Haggis yeniden bizim oldu. Ve şimdi sınırlar olmayan topraklarımıza gidelim.
Aha.
Sevinsene kaptancım, en azından yaşıyoruz değil mi?
Angus sandığımdan çok daha inatçı çıktı lapacı. O haggis bende kalsaydı hayatım kurtulabilirdi, düşünsene.
Yapmayın böyle kaptan. Hayatta olmanız şerefine çok özel bir kutlama yemeği hazırladım bakın.
Sahi mi? Nedir o? Düşündüğüm şey olmasa çok sevinirim lapacı.
Hayır, bu haggis.
Biliyordum. Söyler misin? Nedir bu haggis ha? Nedir?
Koyunun dudakları, toynakları ve bağırsağının küçük küçük doğranmış son bölümü kaptan. Ama çok lezzetli.
Olmaz. Onu asla yemeyeceğim. İğrenç bir şeye benziyor.
Eğer sen yemezsen büyük bir zevkle biz yeriz bay.
Aa! Susturun şu gaydaları, durun. Bu ses beni mahvediyor. Yeter.